Geçen hafta Antalya ve Alanya'da yaşayanlar için evde kal, hayat eve sığar mesajlarını yayımlayan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, bu kez yurt dışında yaşayan gurbetçiler için benzer bir çalışma yaptı.
Anavatandan kilometrelerce uzakta yaşayan çok kıymetli vatandaşlarımız ve soydaşlarımız. Türkiye'deki vatandaşlarımız gibi sizler de bizim için değerlisiniz, önemlisiniz.
Bakan Çavuşoğlu, anavatandan kilometrelerce uzakta yaşayan çok kıymetli vatandaşlarımız ve soydaşlarımız. Türkiye'deki vatandaşlarımız gibi sizler de bizim için çok değerlisiniz, önemlisiniz. Hem bizim temsilcilerimizin hem de yaşadığınız ülke yetkililerinin uyarılarını dikkate alın dedi.
Lütfen bugünlerde zorunlu olmadıkça evlerinizden çıkmayınız. Büyükelçiliklerimizin, başkonsolosluklarımızın ve yaşadığınız ülkelerdeki yetkililerin uyarılarına dikkat edin. Her zaman olduğu gibi bu zor günlerde de yurt dışındaki misyonlarımızı kendi eviniz olarak hissedin lütfen. Herhangi bir konuda bir ihtiyacınız olursa lütfen misyonlarımıza, nöbetçi telefonlarımıza, Ankara'daki 7 gün 24 saat hizmet veren çağrı merkezimize ve bizlere doğrudan ulaşınız. Sizlere anavatandan en derin sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun.
Çavuşoğlu ile birlikte büyükelçiler de evde kal çağrısı yaptı.
Evde kalmanız ve sağlıkla kalmanızdır.
Evde kaldıkça hastalar başkalarına hastalık bulaştırmayacak.
Mecbur olmadıkça evde kalın.
Hayat eve sığar, evde hayat var.
Zaman hayatı eve sığdırma zamanıdır.
Hep birlikte evde kalmamız gerekiyor.
Sağlığınız, hayatınız bizler için çok değerli.
Evde hayat var. Buna inanıyoruz.
Memleket hasretini dindirmek için evde kal, hayat eve sığar.
Kıymetli Ayşe teyze, Mehmet amca, değerli İlknur Hanım, Hüseyin Bey, Filiz öğretmenim, İbrahim Hocam, sevgili Ceren, Ali İhsan.
Lütfen evde kalınız.
Hiçbirimiz muaf değiliz. Bana bir şey olmaz demeyin.
Evde kalın.
Sağlıklı kalın.
Şimdi evde kalma zamanı.
Evinde kal, evinde çalış.
Mücadelemizi kararlılıkla sürdürebilmek için evde kalın.
Dışarıda Covid-19, evde hayat var.
Evde kal.
Değerlisiniz.
Evde kalalım.
Sağlıcakla kalın.
Hayat eve sığar.